Daima bir işret içerisindeyiz. Zevk-ü hımar bizde. Yani o meyhanenin, o humhanenin zevki bizde. Daima döner aşkın peymanesi, aşkın kadehi döner bu mecliste. Sürekli dolanır durur bu aşkın kadehi. Yani feyzi ilahi, feyzi Rabbani, aşk, muhabbetin esintisi sürekli dolanır, eser durur bu bizim meyhanede diyor Allah dostu. Dosttan içtik hamr aşkı, aşkın şarabını dost sundu. Görmeziz biz gayrısını yüz. Gayrı yüz görmüyoruz. Biz o kadar bizi esritti, o kadar bir kendimizden aldı ki bizi aşkın kadehi şarabı. Yani maneviyat bu feyiz arkadaşlar, feyiz. Onun yüzünden başka bir yüz görmüyoruz. Yunus ne diyordu bu minvalde?